Eğer iki bin yirmi beş yılında bir anime bile izlediysen beni geçme, dur. TUAS kanalı olaraktan YouTube Türkiye'de animeler için bir ödül töreni düzenliyoruz. Biz bunu iki bin yirmi üçte de yaptık, iki bin yirmi dörtte de yaptık ve tekrardan yapmaya devam ediyoruz. Kanalımızın topluluk kısmından bir anket paylaştık ve bu ankete gidip on yedi kategoriye oy vererekten siz de katılım sağlayabilirsiniz. Kurallardan ve bizim kriterlerimizden bahsedeyim. MyAnimeList'ten yedi nokta ellinin üzerinde puana sahip olan animeleri ve sadece iki bin yirmi beş yılında çıkmış olan animeleri dahil ettik. Oylamayı sadece bir kez yapabiliyorsunuz. Adaylar birazcık zayıf. Biz de farkındayız. Çünkü bu yıl animeler için hakikaten kötü bir yıldı. En azından biz böyle düşünüyoruz kanal olaraktan. Başka birilerinin başka düşünceleri olabilir ya da siz de katılmıyor olabilirsiniz. İşte katılmıyorsanız eğer gidin oylayın. Oylama yaklaşık bir buçuk ay kadar açık kalacak. Ocağın birinci, ikinci haftasına kadar falan devam edecek. Şubat'ın sonlarına doğru da ben videoyu hazırlayıp sizlere sunuyor olurum. Ondan dolayı kanalı da takipte kalın. Ayrıca son olaraktan bir şey daha demek istiyorum. Biz bu ödül törenini hep kendi başımıza yaptık. Fakat bu yıl diğer anime YouTuber'larını da katmak istiyoruz. Bundan dolayı eğer bu videoyu izleyen bir anime YouTuber'ıysanız, hatırı sayılır bir kitleniz varsa veya büyük bir kanalı tanıyıp buna aracı olmak isteyen biriyseniz lütfen iletişim kurmaktan çekinmeyin. Hakkımızda kısmından bize mail atabilirsiniz veya topluluk gönderisinde Instagram adreslerimizi de paylaştık zaten. Ayrıca reklam mahiyetinde olmayacak şekilde ne kadar anime topluluğunda paylaşabilirseniz paylaşın lütfen. Çünkü ne kadar çok oy olursa o kadar iyi olur. Kimse beş kişinin oyladığı bir solo leveling galibiyetini veya Dandadan galibiyetini, kazancını görmek istemez diyerekten düşünüyorum. Ha yani oylamazsanız da biz kendi aramızda Dandadan'ı seçer kazandırırız. Her neyse, konumuz bu değil. Dediğim gibi kalan detayları zaten anketin kendisinde ve topluluk gönderisinde bulabilirsiniz. Fakat kafanızda soru falan olursa gene yazmaktan çekinmeyin bize. Sandığa bekleniyorsunuz. Kendinize dikkat edin ve kanalımızın videolarına da göz atmayı unutmayın.